Allah'a şükür alnımızın akıyla da işimizi teslim ettik. Biz daha önce de bir keresinde Van Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanı adaylığını açıklamıştık ama 160 gibi bir oyla kaybetmiştik seçimi. Tespit ettiğimiz, yaşadığımız sorunlar ve olumsuzluklar vardı. Bunu defalarca kendileriyle görüşmemiz, istişare yapmamız halde hiçbir gelişme de olmadı. Bu sıkıntılı süreçte esnaflarımıza bir nebze olsun katkıda bulunabilmek için, bazı problemlerini çözebilmek için yeniden aday olduk. Allah nasip ederse 7 Temmuz'da Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin seçimi var. Biraz baskın bir seçim oldu. Her zaman yapıldığı gibi 33 yıldır bulunan, yönetimde bulunan arkadaşlar bizim saha çalışmamızı bir anlamda engellemek için böyle bir yönteme başvurdular. Dolayısıyla biz yeterince üyelerimize ulaşamıyoruz. Üyelerimiz yaklaşık 5000 civarında ve Van'ın her ilçesinde, köylerinde var olan kişiler. Ben öncelikle bundan dolayı üyelerimden özür diliyorum. Çünkü ulaşamıyoruz. Biz gerçekten gidemiyoruz. 20 günlük bir süre içinde ulaşabildiğimiz kadar tabii ki çalışacağız, ulaşacağız ama siz kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızın desteği ve aracılığıyla üyelerimize ulaşmak istiyoruz. 7 Temmuz'da yapılacak olan Esnaf Kefalet Kooperatifi seçimlerine muhakkak gelin. Ben şöyle söyleyeyim, bu memleketin bir çocuğuyum, bir bireyiyim, bir esnafıyım. Bize diğer esnafların yaşadığı bütün sorunları yaşıyoruz. Ama el birliğiyle inşallah bu sorunların üstesinden gelebiliriz. Bunun için çıktık yola. Hemşehrilerimden, esnaflardan desteklerini bekliyorum. Teşekkür ediyorum.